Thank you Anne, kızların mı eli daha büyük olur, erkeklerin mi? Erkeklerin eli daha büyük olur. Yani genelde erkeklerin eli daha büyük olur. Hatta bazılarının böyle fırıncı küreği gibi kocaman olur. <laughs> Anne, ben ellerimi büyümesini istemiyorum. Ya babamın dibelliğim olarsa? Senin ellerin beyefendi el olacak. Cık. Kimseyi incitmeyecek. Bilmeyeceğim ben. Bilmeyeceğim. Seninle yatamam. Öpücüm ben sana. Öpücüm sana. Anne. Sen babamı seviyor musun? Senin gene gece gece çenen düştü. Hadi uyuyoruz artık hadi. Ben sevmiyorum. çok seviyorum. Yani şu kadar ya da bu kadar ya da bu kadar. Ama sevmek istemiyorum. Seni daha çok seviyorum. Annem. Ben de seni çok seviyorum. Ben de seni çok seviyorum. Hadi. Hadi uyu. Hadi. Masal anlatmayacak mısın? Sen de her keçi keçi iyi alıştın masala bakıyorum beyefendi. Yarın sen anlatacaksın ama bana. Olur. Olur mu? Amir. Duyamadım. Olur. <laughs> Hadi kapatın. Allah belanızı versin. Mahvettiniz mahalleyi. Fahriye! Fahriye kız! Kız! Sana yemin ediyorum, söz veriyorum. Aa, ben o parayı getireceğim, sana o işi kuracağım.

Allah'ım ne olur bana yardım etsin.